Konusunda tecrübeli, deneyimli. Ee, hem psikolojik danışmanlık hizmeti veriyoruz on sekiz yaş üstü tüm kadınlarımıza. Hem e, çocuklarınız için kaygı bozuklukları, sınav kaygısı, e, o tarz diğer kaygı bozukluklarına yardımcı oluyor. Ve şu an aldığı eğitimle beraber de aile terapisi, çift terapisi hizmetlerine de başladı.
Fibromiyalji genel olarak kas ağrıları dediğimiz ve vücudun belirli noktalarında kronik ağrı ile kendini gösteren yumuşak bir doku romatizmasıdır. Ee, halk arasında bildiğimiz kireçlenme olarak dediğimiz osteoartritten sonra görülen en sık romatizmal bir hastalık. Görülme sıklığı yaşla beraber e, birlikte artıyor. Başlangıç yaşı çoğunlukla otuzlu ellili yaşlar arasında oluyor. Bahar hocamızın da dediği gibi daha çok kadınları etkiliyor bu hastalık maalesef ve erkeklere oranla yaklaşık on kat daha fazla kadınlarda görülüyor. Türkiye'de ise durum şöyle, her yıl yüz bin kişiye fibromiyalji tanısı konuluyor ve bu sayı da her geçen gün artmaktadır. Fibromiyaljinin diğer belirtileri sırtta, boyunda, omuzda ve kalça bölgesinde olmak üzere kronik vücut ağrısı demiştik. Onun dışında aşırı yorgunluk, sabah tutukluğu, sabah yorgun kalkma, e, bağırsak problemleri, ishal, kabızlık gibi, duygu durum bozuklukları, kadınlarda görülen ağrılı adet belirtileriyle kendini gösteren kronik bir kas iskelet sistemi hastalığı.
Bakalım yoğun aralıkta mı, düşük düzeyde mi? Bunu ölçmek için işaretlemenizi isteyeceğiz. E, puanlamayı yardımcı da olabiliriz. Puanlamayı yapmak isteyenler kendileri de yapabilir. Kendimize en uyan şıkkı işaretleyeceğiz.
Bacaklarda halsizlik ve titreme var mı?
Ve son bir ayı düşünelim.
Kalp çarpıntısı oluyor mu? Oluyor. Hafif çıkarken, yokuş çıkarken. Tamam, orta düzeyde oluyor.
Şimdi orada işaretlediğiniz şıkları toplama yapacağız.
Ölüm korkusu var mı? Yaygınlık oluyor mu?
Aslında Müge hocamızın da dediği gibi tek bir neden yok. Yani bunun tam olarak neyden saptandığı tek bir nedene bağlanamıyor. Ancak e, psikolojik, fizyolojik ya da benimsenen yaşam tarzı gibi faktörlerden kaynaklı bu hastalığın gelişimi etkilenmiş oluyor.
En belirgin özellikleri e, ağrının vücuda yayılması. Yani nasıl geliyor hasta? Boynumda ağrım var, sırtımda yayılıyor, işte kalçamda, ayağıma kadar gezen bir ağrı tablosu gösteriyor. Genelde yani yüzde yetmişi bu noktaların ağrılı geliyor ki kişi. E, uyku problemi yaşıyorlar. Uyku biliyorsunuz vücudumuzun dinlendiği bir alandır. Hı hı.
Noktalar kişiden kişiye değişebileceği gibi kişinin de normal yaşadığı hayatında da
Şu şekilde. Evet.
Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa o şekilde
değişiklik gösterebiliyor.
Ha, teşekkür ederim paylaştığınız için.
cevap vereyim. Çünkü önümüzde dört beş, dört beş yıl var.
Hı hı. Evet.
Ee, hani anlatacağım aslında çok fazla şey var.
Hı hı. Çok sağ olun anlat paylaştığınız için.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ee, görüldüğü gibi ağrılar noktasal ve dağılabiliyor. Kişiden kişiye de farklılık yaratabiliyor. Bir nefes alalım. Evet. Nefesimizi verelim.
Bir kez daha yapalım. Derin bir nefes. Karnımıza doğru iyice nefes aldık. Şimdi nefesimizi veriyoruz. Yapabildiğimiz ölçüde. Hani omuzların geriye gitmesi önemli. Şu şekilde. Evet. İyice gerdirdim. Bıraktım. Bir kez daha yapalım. Çok rahatlatıyor. Evet. Evet. Şimdi kolları açıp kapatıyoruz. Biraz seyredebiliriz. Evet. Bir şöyle çekiyoruz. Bir bu tarafa. Yapabildiğimiz kadar. Evet. Olduğu kadar. Aynen. Evet. Şimdi tersine. Evet. Şimdi olduğumuz yerde sayıyoruz.
Bugün fibromiyalji ile ilgili bir eğitim verdik. E, fibromiyalji kronik ağrıları, yaygın ağrıları olan, ağrılı noktaları olan yumuşak doku romatizması. Çok sık görülen bir rahatsızlık. otuz ile elli yaşlarda kadınlarda çok sık rastlanıyoruz. Bu, bunun üzerine böyle bir eğitim vermeye karar verdik. Çok sık rastladığımız için. E, ben de fibromiyaljide egzersizin öneminden bahsettim. Çünkü egzersizle birlikte ağrılarımız azalıyor, yaşam kalitemiz artıyor, depresyon düzeyimiz azalıyor. Burada da kadın sağlığı birimimizde de e, Pilates Reformer egzersizini e, hastalığa yönelik, yani fibromiyalji hastalarının ağrılarına yönelik şekilde uygulayıp çalışıyoruz. Ev egzersizleri programı veriyoruz hastalarımıza, danışanlarımıza.
Fibromiyalji ile psikoloji arasında e, aslında önemli bir bağlantı var. E, fibromiyalji diğer gelişen hastalıklarında e, aslında ilerlemesinde önemli rol oynuyor. E, psikolojideki e, anksiyete bozuklukları, depresyon, panik atak gibi durumlar aslında fibromiyaljiyi de tetikliyor. E, Biz bu durumda aslında kaygıyı azaltarak fibromiyaljinin de ilerlemesini azaltıyoruz. Ve bu çalışmalarımızı burada terapilerimizle arttırarak e, depresyonu azaltıyoruz, panik atağı azaltıyoruz, e, kaygı bozukluklarını azaltıyoruz. Fibromiyaljinin de vücuda verdiği aslında ağrıların en minimum düzeye inmesini sağlıyoruz.
Fibromiyalji tanısı almış bireylerin beslenmesinde taze meyve sebzelerden zengin, antioksidan içeriği çok yüksek olan besinleri günlük hayatımıza almamız oldukça önemli. Ee, bu tanılı bireylerin vücut yağ oranları normal bireylere göre yüksek olduğundan dolayı e, çeşitli hastalıklar grubundan risk grubunda oluyorlar. Fibromiyaljide ideal kiloda olmak çok önemli. Ee, eğer kilolu bireylerin ideal kiloya düşmesi ve kilosunu koruması çok önemli. Daha sonra D vitamini ve magnezyum kaynaklarını mutlaka hayatımıza almamız gerekiyor.
Böyle bir şeyden haberim yoktu. Kadın Sağlığı Danışma Merkezi olduğunu öğrendiğim çok iyi oldu. Bundan sonra artık buraya uğrayacağım. Eğitimde e, bilgilendirildik mesela. E, e, boyun ağrılarımız, kas ağrılarımız oluyor bu hastaların. Onlar için bize yardımcı, yardımcı olabileceklerini söylediler. E, diyetisyenimiz, e, fizyoterapistimiz ve psikoloğumuz. Onlara çok teşekkür ediyorum.
E, aile sağlığı danışmanı yerindeyiz. E, fibromiyalji üzerine Seminer aldık. Gayet de memnun kaldık. Çok iyi. Böyle bir imkan tanındığından dolayı teşekkür ederim. Psikologdan yararlanıyorum, yararlanıyorum. Ee, bir de diyetisyenden yararlanıyorum. Bayağı da faydasını gördüm. Tabii ki hayatımda bir değişiklik oldu.
Fibromiyalji nedeniyle eğitime geldim bugün. Ağrılar çok yoğun. Gece uykularım yok. Ne bileyim yani evin içinde kendimi zor idare ediyorum artık. Bayağı bu yıl bayağı bayağı arttı. İlaç kullanmıyorum. Üniversite hastanesinde tanı koyuldu fizik tedavi bölümünde. Bence vücudunda çok ağrısı olan bir fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüne uğrasınlar. Tanılarını koysunlar ve tedaviye başlasınlar. Gün geçtikçe yoğunlaşıyor ve kötü yani. Ay müthiş güzel. Allah razı olsun. Düşünenlerden, bu projeyi çizenlerden, yapanlardan.